Ulan var ya, o suçluların hepsini yakalayacağım lan. Bekleyin lan siz suçlular, bekleyin. Hemen şöyle bagajdan malzemeleri de alalım şöyle. Tamamdır. Evet, malzemeleri de aldım. Şimdi buraya çevirme noktası kuracağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya çevirme noktası kurduktan sonra gelen kişileri çevireceğiz. Ehliyetlerini kontrol edeceğiz. Bakacağız arkadaşlar. Araçlarını arayacağız. Hesa Herhangi bir suç örgütü bulursak arkadaşlar tutuklayacağız. Hadi bakalım o zaman arkadaşlar aracımıza binelim ve bir an önce çevirme noktasına doğru çekelim arkadaşlar. Şimdi aracımızı gördüğünüz gibi şöyle çekiyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi de şöyle geri geri çekelim arkadaşlar. Hop. Gördüğünüz gibi kaldırıma bu şekilde çektim arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi buradan itibaren arkadaşlar çevirmemizi kurabiliriz. Evet arkadaşlar, buraya hızlı bir şekilde çevirmemizi kuruyoruz gördüğünüz gibi deadpies ailesi. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi şöyle, şöyle ve şöyle arkadaşlar bu şekilde çevirmemizi kurduk arkadaşlar. Şuraya da arkadaşlar şunumuzu şöyle koyuyoruz. Tamamdır arkadaşlar, bunu da şöyle indirelim. Bunu kaldırmadığımız sürece geçemesinler. Hatta şuraya koyalım arkadaşlar. Bunu da şöyle koyalım. Tamamdır. Şu anda çevirme noktamız tamam arkadaşlar. Ama ondan önce sizler videoyu beğenmeyi, kanalıma durmayın. Hadi bakın deadpies ailesi hızlı bir şekilde aşağıdan videoyu beğenin. Kanalıma da abone olun arkadaşlar. Silahımızı da çekelim. Lan bu ne oğlum ya? Bu ne kafama girdi ya. Böyle mi çevirsem acaba? <laughs> Beni arkadaşlar böyle kaleye almazlar ama olsun. Neyse şunu çıkartalım arkadaşlar. O zaman çevirmeye başlayalım bakalım. Arkadaşlar birisi geliyor galiba. O ne lan öyle pembe bir araba geliyor. Bak nasıl sürüyor bu arabayı ya. Manyak gibi sürüyor arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl geliyor arkadaşlar? Bunun var ya kesin ehliyeti yok. Hop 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 hop. Dur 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 dur. Hemşerim dur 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 dur. Gel bakalım buraya gel. Gel buraya sen bir gel.
Ay tamam geldim ayol ya. Geldim işte, ne var be?
Yanaş yanaş, biraz daha yanaş, gel gel. Allah Allah arkadaşlar arabayı çok garip sürüyor bu kız. Acaba bu ne ya, bu kız mı acaba arkadaşlar? Tamam, araçtan iner misiniz beyefendi? Araçtan inin.
Ay ne beyefendisi be, ne diyorsun ayol?
Ha, pa- pardon hanımefendi, tamam yanlış anlamışım. Ehliyet görebilir miyim acaba?
Ay tabii ki ayol, al bakalım ya şu ehliyeti.
At bakalım bakayım şöyle. Arkadaşlar hemen bilgileri gerçi şey yapalım. E, check-in yapalım. Adınız nedir efendim?
Ay adım Hüsamettin.
Hı? Hüsamettin mi?
Ay evet, beğenemedim mi ayol?
Neyse tamam, Hüsamettin tutuyor. Soyadınız?
Ay soyadım da Mahmut.
Mahmut mu? Tövbe bismillah. İmza tamam, Hüsam Mahmut imzası. Tarihte yirmi bir sıfır altı iki bin yirmi üç tamamdır. Buyurun bakalım beyefendi. Ay pardon hanımefendi. Şuradan soldan yavaşça geçebilirsiniz. Aracıma çarpmayın, çok garip sürüyorsunuz arabayı.
Ay tamam be, arabanı yemedik ya. Ben gidiyorum.
Hadi güle güle. Allah arkadaşlar zor gidiyor bak. Bak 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 manyağa bak arkadaşlar. Ulan var ya böyle buna sürücü kim ehliyet veriyorsa buna kasaptan mı aldı ehliyeti acaba, anlamadım ki, şuna bak, gidişe bak. Neyse arkadaşlar biz şunumuzu indirelim, bekleyelim. Arkadaşlar çok garipti ya, böyle garip insanlarla uğraşmaktan yemin ederim bıktım ya. Aha bir daha geliyor. O ne oğlum öyle? Lan bu nasıl araba böyle arkadaşlar? <laughs> Şunun tipine bak, gelişe bak.
Allah hey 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 lan beni ezecek. Şş, alo kardeşim bir dur bakayım. Bir dur, in araçtan. Allah Allah ya. Deli misin nesin ya? Sen nereden geliyorsun böyle? Kimsin?
Ana selamun aleyküm abi, ben palyaço Mahmut'um.
Belli palyaçoya benziyorsun zaten de bu araba falan ne böyle ya? Garip garip araba arkadaşlar, üstünde kızımız var. Değişikmiş yani.
Ana bu bizim şirketin arabası, ben palyaçoyum, palyaço şirketindenim abi.
Demek öylesine. Tamam hemen ehliyeti göreyim.
Ana buyur abi, bakayım sana ehliyeti ben şöyle bir takdim edeyim.
Arkadaşlar bakalım hemen şöyle. Sürücü belgesi palyaço Mahmut. Hı, falan filan bilmem ne. Tamam aferin. Al bakalım şunu.
Ana abi gidebilir miyim? Acelem var daha çocuğa çoluğa şebeklik yapacağım da.
İyi hadi geç bakalım geç. Hadi geç. Ama dikkatli geç bak, aracıma falan vurma. Hepiniz ehliyeti kasaptan mı aldınız kardeşim, anlamıyorum ki ya. Allah Allah. Evet arkadaşlar daha adam bekliyorum. Bıktım mı polislik mesleğinden de ya. Allah'ım ya Rabbim ya arkadaşlar. Vallahi billahi bıktım ya. Arkadaşlar oha biri geliyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Allah garip geliyor. Hop hop hop. Hop hop hop. Dur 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 dur. Dur ne yaptığını zannediyorsun sen ya? Dur bakalım bir.
Ah buyur memur, hayırdır inşallah, bizi mi çevireceksin?
He, kimi çevireceğiz? Seni çevireceğim tabii. İn bakayım aşağı sen bir. Sen ne böyle ya? Arabayla binmişsin, basıyorsun gaza, bilmem ne yapıyorsun. Bir dakika dur arkadaşlar. Şimdi bu arabayı bir durduralım. Şöyle bir durduralım arkadaşlar. Bu aracın bagajından bakalım neler çıkacak. Haydi bakalım. Oo, bir sürü silah çıktı. Bunlar ne lan böyle? Bunlar ne? Sen kaçakçı mısın oğlum? Ellerini yukarı kaldır bakayım. Hop.
Ana memur bırak da bizi gidelim la, bize mi iş koyuyorsun oğlum?
Aynen öyle, sana iş koyuyorum. Allah Allah, hayırdır ya?
Al bakalım sana la. Aa! Ana bize kimse iş koyamaz oğlum. La polismiş polismiş dinlemem la. Neyse şu arabayı da bineyim de gideyim bir an önce şuradan. Kaçayım, polisler beni bulmasın. Hemen şöyle gidelim bakalım. Ana hemen şöyle kaç kaç kaç.
Aa, ne oldu lan? Daha yeni ne oldu? Suçlu vardı burada bir tane. He? Ne oluyor oğlum? Uçabiliyorum lan. Arkadaşlar olamaz. Olamaz. Olamaz ya. Bu halim ne böyle? Hayalete mi döndüm ya? Allah'ım ya Rabbim. Başlarım böyle işe arkadaşlar. Şu halime bakın ya. Ne yapacağım lan ben? Ne yapacağım? Resmen hayalete dönmüşüm. Dur bakayım ailemin yanına doğru gideyim arkadaşlar. Tabi duvarlardan geçebiliyorum herhalde. Şöyle geçelim bakalım. Ha, ha vallahi geçtim. Şuna bakın. Vay canına arkadaşlar, şuna bakın. Resmen hayalet olup geçebiliyorum arkadaşlar duvarlardan.
Ya bu birader de ne zaman gelecekse ya, gitti çevirme atmaya hala gelemedi.
Harbiden fakir abi ya, babam nerede kaldıysa ben anlamadım. Geç mi kaldı acaba? Suçluları mı tutukluyor?
Oğlum baban öldü, babam mefta oldu lan, babam mefta oldu. Sesimi duymuyor musun? Yağmur sana diyorum. Alo, alo, kulağına da bağırayım şöyle. Sana diyorum Yağmur.
Ay fakir ya, bir gidip baksan mı acaba Metin'e ya? Vallahi billahi gelemedi yani nedense. Anlamadım ki.
Hey yavrum hey, nasıl bunları ben şimdi kendim şey yapacağım arkadaşlar ya. Of of. Şuradan şöyle duvardan geçelim. Nasıl yapabilirim, nasıl yapabilirim? Yukarıdan bir tane cam kırsam bence bu iş olur arkadaşlar. Şöyle hop, hadi bakalım. Şurayı da kırayım.
Lan
Yukarı biri taş mı attı? Hemen gideyim şu cama bir bakayım.
Arkadaşlar galiba aha geldi. Geldi fakir.
Lan burayı kim kırdı? Lan oğlum, lan var ya çocuklar, sizi var ya bir bulursam gebertirim lan.
Oğlum ben ben kırdım da fakir, sen beni göremiyorsun tabii ya. Of of.
Lan var ya bu çocukları öldürmem lazım. Döveceğim lan bu çocukları. Neredesiniz lan? Neredesiniz?
Oğlum çocukları sinirlenme, ben yaptım diyorum ya. Beni göremiyor ki tabii arkadaşlar. Nereden bilsin ya? Şimdi ben bunları nasıl bir şey yapabilirim arkadaşlar? Dur bir dakika. Şurayı da yana da kırayım arkadaşlar. Hop hop tamamdır. Haydi bakalım.
Lan lan kim kırıyor? Lan taş atmasanıza veletler. Lan var ya geberteceğim lan sizi, geberteceğim.
Of of fakir of. Bir kere de anlasan şaşarım zaten ya. Sana bir şey anlatmaya çalıştığımı anlamıyor ki arkadaş, anlamıyor yani. Son bir şansımı deneyerek burayı da kırıyorum arkadaşlar. Hop hop şöyle kırdık arkadaşlar.
Lan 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 oğlum kimse bu var ya geberteceğim onu. Hemen şöyle bir aşağı ineyim de çocukları bir arayayım.
Bak hala aşağı ineyim diyor ya. Hala ya bak bir de camdan atladı arkadaşlar. Değişik bir cins bir fakir bu ya.
Lan oğlum bir bulursam sizi. Neredesiniz lan? Neredesiniz?
Allah. Hey yavrum hey. Neyse ben şuradan zili de çalayım bari arkadaşlar. Şöyle zili çalayım şöyle, tamamdır.
Lan zili biri mi çaldı?
Babacım, babacım geldi galiba.
Ha babacın geldi Arda, babacın geldi.
Ay galiba fakir çaldı ya.
Lan şöyle gireyim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Eh, geldim. Lan zili biri mi çaldı? Kim çaldı?
Ay fakir sen çalmadın mı ya? Delirdin inşallah herhalde.
Fakir abi harbiden delirdin sen herhalde.
Kimse anlamıyor ki ben çaldım arkadaşlar. Ben, ben bizzat ben çaldım ya. Kimse anlamıyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Of of.
Ben çalmadım oğlum, ne ben çalacağım? Ya var ya yukarı birileri taş atıyor, bir bulursam geberteceğim o çocukları. Neyse ben biradere bakmaya gideyim.
Heh, aynen. Sen bir biradere bakmaya git. Bence de birader gitti, mefta oldu. Biz şöyle yerimize geçelim arkadaşlar. Haydi bakalım arkadaşlar. Haydi bakalım fakir geliyor mu?
Ha, hemen şöyle hızlı hızlı gidelim de bir biradere bakalım ya.
Allah hadi gel artık. Arkadaşlar fakir vallahi herhalde geliyor deadpies ailesi. Göremedim ama ha geldi.
Ha, şöyle gidelim hemen. Birader, birader neredesin? Lan birader yok. Allah, birader yok. Lan birader buradaydı. Buradaki kan kimin? Olamaz, olamaz, birader öldü mü? Öldü mü birader? Lan oğlum suçlular, bunu kesin siz yaptınız.
Oğlum birader çoktan öldü. Hayalete bile döndü fakir ya. Gidin de bir mezarımı yapın be oğlum.
Aa, of, vah yaman biraderim vah. Senin mezarını da yapmak lazım şimdi.
Heh, aynen mezarı yapın bari. Gidin de mezarı yapın ya. Vallahi billahi yordunuz beni ya. Allah'ım ya Rabbim.
Neyse ben en iyisi eve doğru gideyim ya. Of ya, olamaz ya. Biraderim benim ya. Öldüm ya. <laughs>
Oğlum ağlayacağınıza bir hayalet oldum bir bilseniz de. Var ya arkadaşlar yemin ederim yoruldum ya. Şimdi binsinler bir içeri girsin.
Birader ölmüş. Size diyorum ev halkı.
Ay fakir ne diyorsun, saçmalama istersen ya. Delirdin mi sen, saçmalıyorsun.
Ne? Olamaz, babam ölmüş mü? <laughs> Polis de kesin bir suçlu onu öldürdü. Olamaz, olamaz, olamaz.
Evet ne yazık ki biraderi kaybettik. <laughs>
Ona sağlamak fakir öyle ya. Ona sağlamak ya. Of of.
Neyse yapacak bir şey yok. Fakir bunun mezarını yapalım lütfen.
Merak etmeyin, birader ölmedi. Kalbimizde yaşıyor.
Oğlum öldüm, hayalete bile döndüm ya. Neyse bari mezarı şuraya bir yere yapsınlar arkadaşlar. Ben var ya inşallah arkadaşlar tekrardan dünyaya bir şekilde gelmeyin yolunu bulurum arkadaşlar. Ama bulacağım yolunu, hiç merak etmeyin. Arkadaşlar hala gelmediler ya. Bir mezar yapacaklar, bir türlü yapamadılar ya. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim ya. Ha, ee, gelen yok. Ha, geldiler. Vallahi geldiler arkadaşlar.
Fakir abi, fakir abi, babamın mezarını buraya mı yapacağız?
Aynen öyle, buraya yapacağız babanızın mezarını. <laughs> Biraderim ya. Neyse şu toprakları çekelim şöyle. Şunu da şöyle koyduk muydu? Tamamdır. İki tane de gül dikelim. Vah biraderim vah vah.
Arkadaşlar harbiden üzüldüler ya. Vay be canım ailem benim. Neyse ben bir yolunu bulacağım arkadaşlar. Ne yapacağım biliyor musunuz deadpies ailesi? Hmm, arkadaşlar yapabileceğim bir şey kalmadı. Tabelayla belirtmeye çalışacağım ama nasıl koyacağım bilmiyorum ya. Şimdi ne yapabilirim arkadaşlar? Şuraya yazalım şöyle. Ee, ben Metin ölmedim yazayım arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Onlar eve gelsin de bir görsünler ya.
Şöyle girelim eve. He? Bu ne lan? Olamaz, buraya gelin. Buraya gelin hemen. Burada ben Metin ölmedim yazıyor. Biri bize dalga mı geçiyor?
Yok artık. Biri bizle dalga geçiyor herhalde.
Ay olamaz fakir. Aşkım burada mısın?
Evet sonunda Yağmur anlamaya başladı. Buradayım buradayım. Şuraya da yazalım arkadaşlar. E, hayalete dönüştüm. Şöyle yazalım arkadaşlar. Tamamdır.
Ha? Hayalete dönüştüm yazıyor. Olamaz. Birader burada. O burada. Biliyorum, eminim.
Evet buradayım buradayım buradayım. Evet arkadaşlar şuraya da buradayım yazayım arkadaşlar. E, suçlu suçlu beni öldürdü ve hayalete döndüm. Arkadaşlar şöyle yazalım arkadaşlar. Döndüğümü de koyduk muydu? Tamamdır arkadaşlar.
Suçlu beni öldürdü ve hayalete döndüm. Aa, birader ölmemiş. Hayalete dönmüş. Neyse o da olur.
Babacım buradasın demek ha?
Aşkım seni çok özledim.
Vallahi ben de sizi çok özledim. Ah bir bilseniz. Ama o suçluyu var ya bir yakalarsam haddini bildireceğim onu arkadaşlar. Arkadaşlar ben eski halime dönmeye çalışacağım. Sizler videoyu beğenmeyi, kanalıma unutmayın. Hadi bakalım deadpies ailesi o zaman şu anda sağ solda bir tane süper video tıklayarak sonra çok güzel videolar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Haydi bakalım deadpies ailesi. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Sağda solda çıkan iki tane süper video tıklamayı unutmayın. Sonra çok güzel videolar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.